Sevgili gençler merhaba. İsmim Onur DİRLİK. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi İktisat Fakültesi İşletme Bölümünde öğretim üyesiyim. Bugün Eskişehir'i düşünen, işletme okumak isteyen öğrenciler için kısacık da olsa biz bölümde size neler sunabiliyoruz? Neden işletme okumanız gerekiyor? Günümüzde işletme eğitimi neden biraz daha önemli olmaya başladı? Ondan bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir üniversite öğrencisi için hangi bölüm olursa olsun, Türkiye'de sanırım en okunması güzel olan şehirlerden bir tanesi Eskişehir. Sadece üniversite öğrenciliği değil, yaşam standardı olarak da Türkiye'de yaşanabilir şehirler arasında her zaman üst sıralarda çıkıyor. İlk elden bunu size söylemek isterim. Çünkü nereyi tercih ederseniz edin, umarım dolu dolu, bolca öğrenim kazandığınız ve bir vizyon geliştirdiğiniz üniversite hayatınız olur. Bolca da eğlenerek kendi uzmanlığınızı alırsınız diye ümit ediyorum. İşletme bölümü için şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz artık dijital çağdayız. İşletme bölümlerinde Endüstri 4 devrimi olarak adlandırdığımız işletmelerin de dijital çağa geçmesi meselesini biz uzun süredir konuşuyorduk zaten. Bunun yanında mevcut durumda korona ile birlikte artık dijitalleşme kaçınılmaz oldu. Bu gelişmeyle birlikte artık işletme bölümlerinin öğrencilere kazandırması gereken bir takım özellikler de aslında farklılaştı. Biz de kendi bölümümüz olarak bunun bilincinde bir tavır aldık ve de işletme bölümü öğrencilerini, ki sizler Z kuşağısınız, teknolojiyle daha fazla iç içe büyüdünüz, sizi teknolojiye daha entegre olmuş bir şekilde yeni dönemdeki işletmecilik uygulamalarını daha hazır bir şekilde eğitmeye çalışacağız. Formasyonumuzu genelde bunun üzerine kurguluyoruz. Peki işletme eğitimi aldığınızda neler yapabilirsiniz? Bunun üzerine eminim hepiniz düşünmüşsünüzdür. İşletme eğitiminizde kazandırdığı en önemli özelliklerden bir tanesi yaratıcı, esnek düşünebilen ve de gerektiğinde geleceğe yönelik iyi planlamalar yapabilen vizyon sahibi gençler geliştirmeyi biz hedefliyoruz. Formasyonumuzu da buna göre düzenliyoruz. İşletme eğitiminde zaten temel amaç, iki temel amaç vardır öğrenci için. Yönetici yetiştirmek veya girişimci yetiştirmek. Türkiye özelinde düşünürsek işletme eğitimi aldığınızda isterseniz kamuda, isterseniz özel sektörde istihdam alanları bulabiliyorsunuz. Yani çeşitli müfettişlikler, denetimler içinde işletme mezunları kamuda KPSS ile girebiliyor. Kamu alanı oldukça açık, birçok alanda sınavlarla biliyorsunuz kamuda istihdam alım yöntemi bellidir. Sınavlarda başarılı olduğunuz takdirde işletme mezunu olarak iş alanı açılabiliyor.
Bunun dışında özel sektörde özellikle işletme mezunlarına talep daha fazla. Çünkü biz işletme bölümü olarak işleri planlayabilen, koordine edebilen, denetleyebilen yeteneklere sahip bireyler oluşturmaya çalışıyoruz. Geldiğimiz noktada da bunları sanal ortam üzerinden dijital dünyada yapabilecek yeni bir nesil olması gerekiyor. Artık iş dünyasının, özellikle özel sektörün kişilerden beklentisi değişti. Biz de bunların farkında olan bir bölüm olarak sizleri yeni dünyada yeni iş yapma yöntemleri içerisinde hazır bir şekilde eğitmeye çalışıyoruz. Peki nasıl bir kadromuz var? Oldukça işletme bölümünün zengin bir kadrosu var. Bünyemizde 6 tane profesör, 10 tane doçent ve 9 tane de doktor öğretim üyesi mevcut. Bunun dışında hali hazırda her an yakın zamanda bize katılacak çok da genç bir doktor öğretim üyesi adayı olan geniş bir kadromuz daha var. Yeni uzmanlıklarla onlar da yakında bizim aramıza katılacaklar. İşletme eğitimi sırasında sizleri yönetim organizasyon, muhasebe finansman, pazarlama, üretim yönetimi veya hukuk gibi branşlarda uzmanlaştıracak şekilde eğitmeye çalışıyoruz. Genel eğitim ilk 2 sene genel olarak bu derslerin bir bütün halinde anlamanızı sağlayacak dersler verip son 2 sene seçmeli dersler eşliğinde hangi alana daha fazla yönelmek istiyorsanız o alanda size eğitmek oluyor. İnsan kaynakları yönetimine ilgisi olanlar daha çok yönetim organizasyonu veya halkla ilişkiler, pazarlama ile ilgisi olan öğrenciler pazarlama bölümünden dersler seçebiliyor. Veya mali müşavirlik düşünen, finans düşünen öğrenciler işletmenin en önemli ana bilim dallarından birisi olan muhasebe ve finansman dersleri üzerine seçme derslerini yoğunlaştırarak uzmanlaşabiliyor. Geldiğimiz noktada özel sektör artık çok daha dinamik, daha yaratıcı, esnek davranabilen bireyler istihdam için tercih ediyor. Biz de işletme bölümü olarak sizleri bu şekilde eğitmeyi hedefliyoruz. Bunu yaparken sadece derslerde gösterdiğimiz teorik bilgiler ve pratik uygulamalar dışında çeşitli meselelerle de desteklemek istiyoruz. Örneğin bölümümüzde kullanabileceğiniz imkanlardan bir tanesi de değişim programlarıdır. Bölüm olarak bu konu üzerinde oldukça emek vermeye çalışıyoruz. Bizim amacımız buraya işletme eğitimi için gelen her öğrencinin mümkünse imkanları sağlayabilirse, yani belirli düzeyde başarılı olabilirse en azından 6 aylığına Avrupa'da başka bir okula giderek değişim programıyla orada eğitim görmesini istiyoruz. Bu yüzden de Erasmus gibi değişim programlarını, ki farklı programlar da var, bu tür uluslararası değişim programlarını oldukça destekleyen, bu konuda öğrencinin önünü açmaya çalışan bir bölümümüz. Çünkü artık geldiğimiz noktada işletme bölümü öğrencilerinin uluslararası arenadaki meseleleri anlayacak bir vizyona sahip olmasını bekliyoruz. Bunun dışında işletme bölümü için söyleyebileceğim, büyük ihtimalle diğer üniversite bölümleri arasında okunması en eğlenceli bölümlerden birisi olabilir. Çünkü gerçek hayatta işletmecilik uygulamalarına yönelik meseleleri size hem teorik hem de uygulamalı olarak aktarmaya çalışıyoruz. <clears throat> Umarım sizler de Eskişehir'i yazmayı düşünürsünüz ki bunu bence düşünün ve işletme bölümünü yazarsınız. Sizleri burada aramızda görmekten çok memnun oluruz. Nereye yazarsanız yazın, kendinizi geliştirebileceğiniz 4 yıllık bir zevkle geçen bir eğitim hayatı hepinize diliyorum. Sizleri aramızda görmekten mutluluk dileriz. İyi günler diliyorum.